Baba söyle baba.
<laughs> Arkadaki de baba diyor.
Ne var elinde baba?
<coughs> Ay. Konuşamadım. Açılış yapacaktım ama konuşamadım. Herkese merhaba efendim. İyi geceler. Saat gece on iki. Ee, biz uyumayan bir aileyiz. Artık alışmışsınızdır. Güneş asla uyumayan bir bebek. Ee, karşı komşumuz Nurgül. Yüzünü görmeseniz de sesini her videoda mutlaka duyuyorsunuz. Canım sevgilim sağ olsun. Ee, bir jest yapmak istedi. Biraz önce Nurgül'le mesajlaştık. Ee, kızı bugün sabah e, geniz eti ve bademcik ameliyatı oldu. Şu anda hastanede yatıyor. Ee, büyük bir ihtimal bu gece yatıracaklar. Yarın sabah da taburcu edecekler. Biraz önce Nurgül'le mesajlaştık. Ee, oturuyormuş tabii, uyuması imkansız. Ee, çayın var mı dedim. Çay içebiliyor musun? Çünkü Nurgül çay bağımlısı. Seviyor çay içmeyi. Çay ve çekirdeği çok seviyor. Ee, çayın var mı dedim. Nasıl dedim, orada konforun yerinde mi? Kıza serum takmışlar. Kız uyuyormuş çünkü. Ee, ya tek kişilik koltuk var, onu da yatak konumuna getirebilirim dedi. Ama uyuyabileceğimi sanmıyorum dedi. Ee, çayım yok, çayı da dedi kantinden alıyorum dedi. Ama kız beni bırakmıyor dedi. Ee, ben de hiç çaktırmadım. Geliyoruz falan bir şey demedim. Ee, Yıldırım'a söyledim bu durumu. O da gidelim dedi. Ee, çayımızı yaptık, termosa koyduk. Bir de bir paket çekirdek aldık. Ee, Nurgül'ün yanına gidiyoruz. Ee, Bahçeşehir, Bahçeşehir'de değil mi orası?
Kolon Hastanesi.
Bahçeşehir, Bahçeşehir.
Başakşehir mi Bahçeşehir? Bahçeşehir.
Evet, Bahçeşehir e, Kolon Hospital'da.
Ha.
Umarım doğru söylemişimdir. <coughs> Bu arada boğazımda da bir gıcık. Bebeğim de arkada oturuyor ama çok net gözükmüyor tabii orası. Güneş bir saat kadar uyudu. Ondan sonra tekrar uyandı her zamanki gibi. Biz de dedik ki madem evde uyumuyoruz, Nurgül de orada uyumayacak, nöbet tutacak. O zaman dedik bari e, <laughs> güçlerimizi birleştirelim. Hep birlikte oturalım. E, şimdi onlara sürpriz yapmaya gidiyoruz. E, tabii ki de Nurgül'ü yine göremeyeceksiniz. Ama Nilsu'yu paylaşırım. Ameliyatı çok güzel geçmiş. Başarılı geçmiş. En son e, dondurma yerken resim göndermiş annesi. Keyfi yerindeydi. E, bademcik geniz eti ameliyatı ben de o yaşlarda olmuştum. Ondan önce çok hastalanıyordum. Çok ateşleniyordum. İnşallah Nilsu da artık hastalanmayacak. Şimdi sevgilimle gidiyoruz. Bebeğim de arkada.
Evet, şimdi navigasyona gidiyor.
Navigasyona Dönüyoruz. Hastaneye gittik. Ah, Nisu'yu da gördük, Nurgül'ü de gördük. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Niye oraya atmıyor ki?
Bu arada ben biliyorsunuz çay götürmek için gidiyordum. Ee, bardakları falan hazırladım. Çekirdeği çıkarttım. Ay bir baktım. Ay nasıl heykel bak. At heykeli. Ne güzel. Umarım gösterebilmişimdir. Bardakları hazırladım. Ee, çekirdeği hazırladım. Aa bir baktım termosun içine ben çay atmamışım. Paket çaylardan koymuştum. Tezgahın üstünde unutmuşum. He, hepsini çantaya koymuşum, onları bırakmışım. Ay ne kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki yani. Ay buralar çok güzel bu arada, bir yandan da yollara bakıyorum. Büyükçekmece on dokuz Mayıs Parkı'ymış. Çok üzüldüm dedim Nurgül, yani kusura bakma ben sana çay getirmek için geldim. Anneciğim, aha, oturmak zorundasın. Arabada çay varmış, hemen çayımızı demledim. Ondan sonra işte birer bardak çay içtik. Termosta bıraktım Nurgül inşallah kızını da biraz rahatlatıp oturur içer. Nisu'nun Nisu'yu yürüttük. Ondan sonra biraz yürüsün dedi hemşire. O biraz yürüdü. Ondan sonra ağrısı var tabii. Yani sonuçta ameliyat. Ama inşallah yarın taburcu olacak, evine gelecek. Durum bu canlarım. Eve gidince çünkü benim e, şeyim yine başlayacak. Maratonum. E, güneşi çünkü e, dezenfekte edeceğim. Herkese sarılıyor ya. Herkese sarılıyor. O kadar candan içten bir kızım var ki benim. Herkese böyle koşuyor, sarılıyor. Ama yani e, hemşireler olsun, orada görevli çalışanlar olsun, onlar da sıcakkanlılar. Onlar da eğilip eğilip seviyorlar, güneşi kucaklarına alıyorlar. Ben de bu konuda çok titiz davranıyorum. Sonuçta orası bir hastane ve yani duvarlarda dezenfektan bile yok. Yani çok hijyen olmayabilir diye düşünerek kucaklarına almalarını istemiyorum. Ama aldılar tabii ne yazık ki. O yüzden şimdi doğru eve gider gitmez güneşi hemen <laughs> dezenfekte edeceğim. Kapanışı yapamayabilirim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Buradan Nisu'cum eğer izlerse ona da çok çok geçmiş olsun. Nurgül'üme, canım komşuma. Allah bir daha hastane yüzü göstermesin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.